Ve geliyoruz kitabınıza. 3. Dünya Savaşı. Efendim kapağında da zaten iki can alıcı sorunun cevapları ve soru cevap şeklinde çok aydınlatıcı ve çok çabuk hızlı hızlı ilerleyen ve gerçekten ne zaman çıkacak ve kimler arasında olacak sorusu da kapakta yer alıyor. Şimdi Rusya'nın bir açıklaması vardı. Demişti ki Kremlin gerekirse biz yeni bir soğuk savaştan kaçınmayız Amerika ile ilgili. Şimdi 3. Dünya Savaşı'nın genellikle hep Rusya ile Amerika arasında çıkacağı öngörülüyor. Hele öyle böyle açıklamalar yapıldığı zaman, ama sizin yorumunuz başka. Yani kimler arasında olacak 3. Dünya Savaşı?
Şimdi bu kitapla ilgili ilk defa televizyonda siz şey yapıyorsunuz, gündeme getiriyorsunuz kitabı. Kitap 3 gün önce de şaşırtıcı. Türkiye'de böyle bir kitap yayınlandı diye Arnavutluk medyasında çıktı. Bu kitabı Arnavutluk medyası <laughs> yazdı.
Yurt dışında da yankılanmaya başladı.
Evet, Arnavutluk medyası yazdı. Şimdi <clears throat> dünyada 3 devlet var. Dünya egemenliği peşinde koşan ve iddiasında olan. Bunun biri Amerika, biri Rusya, öbürkü de Çin. Bunun üçünde de nükleer silahlar var. Nükleer silah üçünde de var. Dünyada 8 ülkede nükleer silah var. Bir de dünyada yıllık bütçesinden en çok silaha para ayıran bunlar. Amerika 700 milyon dolar.
Rusya,
238 milyar dolarla Çin 2'de. Rusya böyle çok parası marası yok. Onda 66 <laughs> milyar dolar. Tabii. 3 numara. Diğerleri daha düşük. Bir de yalnız bunun üçünde en çok şey olan, nükleer silah olan bunlar. Bu üçü var.
Hindistan, Fransa, İngiltere, Pakistan değil mi?
Bu üçü şu anda yarışıyor. Üçü yarışıyor. Bunların üçü yarışıyor. Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkma sebebi üç şeye dayalı. Bir, enerji kaynakları. İşte biraz önce Orta Doğu, hani çıksın mı çıkma, %65'i orada. Çıksın mı çıkma. İki, su kaynakları.
Su.
Üç, okyanustaki deniz ticaret yollarının kontrolü. Şimdi Çin var gücüyle deniz kuvvetlerini büyütmeye çalışıyor.
Ve dünyanın her yerine ticari ve ekonomik araçlar kullanarak veya politikalar kullanarak girmeye çalışıyor Çin. Amerika'nın bütün yapmak istediği, yıllardır da süren şey, Çin'in direkt İran kaynaklarından petrol almasını engellemek. Onun için şeyde duruyor. Afganistan'da duruyor. Çin de o Belucistan üzerinden aşağıya inerek Umman Denizi'ne bir giriş yaptı ama önünde İran'a ulaşmasını engelleyen şey Afganistan duruyor.
Yani Amerika ve Rusya birleşip Çin'i mi yok etmeye çalışacak?
Ya yok şöyle. Rusya'ya gelince Rusya'nın bütün büyük çapta yani endüstri merkezleri, demir çelik sanayi, altını, kromu, nikeli, kurşunu, bakırı, kükürtü hepsi nerede biliyor musunuz? Uralların doğusunda. Uralların doğusu. Uralların doğusu ne demek? Doğu ve Orta Sibirya demek. Onun altında kim var? Moğolistan. İç Moğolistan kimdi? Şöyle duran kim? Çin. Rusya'nın ordusunun %65'i Uralların doğusunda. Bu madenler bölgesinde. Kime karşı? Kim var aşağıda? 1 milyon 400 milyon nüfusuyla Çin. O saydığımız bütün madenlere, bütün enerji kaynaklarına en çok şiddetle ihtiyaç olan ülke o. Tabii.
Sayın Pamukoğlu, kitabınızda şöyle önemli bir tespit var. Müsaade ederseniz o tamamını iki cümleyle aktarayım seyircilerimize. Zaman kimin aleyhine çalışıyorsa durum dayanılmaz bir kerteye gelince de savaşı o taraf başlatacaktır.
Evet.
Bu ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin aleyhine işlemeye başladı mı?
Amerikan aleyhine çalışıyor çünkü tabii. Şimdi Napolyon'un bir sözü vardır. Denizlere hakim olan bir ülkenin başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur der. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra okyanustaki bütün ticari yollara sahip olan Amerika bu stratejik anlamda sınırsızlık ve sonsuzluk demektir. Siz Amerika'yı bu okyanuslardaki ticari deniz yollarından def edemezseniz, uzaklaştıramazsanız hiçbir şey yapamazsınız.
Çin şimdi şey çalışıyor, yani uçak gemisi yapmaya çalışıyor. İşte donanmasını büyütmeye çalışıyor vesaire. Ama mesela kuzeyde şey var. Kuzey Kore. Mesela Amerika dikkat onunla böyle flörtvari bir şeyler yapıyor değil mi ara ara? Onu şeyden ayırmak istiyor. Ana şeyden kopartmak istiyor. Amerika bir şey daha yapıyor. Mesela Güney Çin Denizi'nin altında en büyük kıta Avustralya. Avustralya'nın silahlara ayırdığı bütçeyi çok astronomik rakamlara çıkarttılar. Tabii. Güneyden. Tabii. Sonuç. Rusya'nın gelirlerinin %56'sı doğal gaz ve petrol. Bunun için savaşa bile gerek yok. Amerika'nın güdümündeki petrol satan kurumlar, Amerika'nın güdümü. Yani petrolün varilini indir, çıkart, bu bile yetiyor Rusya'yı sıkıntıya sokmaya. %56'sı buna bağlı. Savaş halinde düşün. %65'i neden şeyde, Uralların doğusunda niye duruyor? %65'i. Her şey orada. Aşağıda da bir şey var. Yani aç bir dev bekliyor. Sonuç. Bu eninde sonunda çıkacak. Yani ama bundan önce bir İran meselesinin bir şekle şemale sokulması lazım. Sonuçta o gelecek. 3. Dünya Savaşı gelecek. Bir de şunun için gelecek. Dünya 2. Dünya Savaşı'ndan önceki durumuna döndü. Yani eskiden hani o soğuk savaş döneminde ikiye ayrılmış blok vardı. O bloklar çatladı. Yani bu ne demek çatladı? İkinci Dünya Harbi'nden önce dünya nasılsa herkes kendi dağının nefesi tabiri caizse böyle aynı bu duruma geldi dünya.
Şimdi Sayın Pamukoğlu, bir kitabınızda da zaten söylüyorsunuz, o cümleyi de aktarayım. Büyük savaş dünya nüfusunun yoğun olduğu Doğu Asya ve Hindu-Çin bölgesi ve Pasifik merkezli olacaktır. Şimdi savaş için gerekçe olacakları söylediğiniz zaman, az önce sıraladığınız zaman su, enerji, işte yani petrol dediğimiz şey ya da doğalgaz ve ticaret yolları.
Kesin.
Şimdi ama bunlardan hangisi önemli? Yani su ve enerjiye sahip olan bu ticaret yollarını mı yapacak, ne yapacak? Bu savaşların kendi içerisindeki şeyi, bu güçler kendi arasında nasıl dağılacak? Hepsine sahip olan mı daha güçlü olacak tabii ki?
Şöyle.
Çin'in yanında Hindistan ve Hindi Çin'indeki ülkeler olacak. Öyle görünüyor. Amerika'nın yanında Rusya olacak. Almanya olacak. Fransa olacak. Zaten hiç kopmaz. İngiltere olacak. Diğerleri olacak. Çok belirgin. Bir de bu savaşta Avrupa. Bu savaş Avrupa hiçbir toprağı etkilemeyecek. Afrika'yı da etkilemeyecek. Güney Amerika'yı da etkilemeyecek. Bu tamamen Doğu Asya ve Pasifik ağırlıklı ve Hindiçin'de ağırlıklı olacak. Su kaynakları ile ilgili bir şey söyleyeyim. Şu Himalaya, Nepal ve Keşmir su kaynakları aşağıdaki dünya nüfusunun, yani Çin dahil Hindiçin'de dünya nüfusunun %65'i yaşıyor. Hepsi oradan alıyorlar. Yani bu Himalaya üzerindeki su kaynaklarına yapılacak bir nükleer saldırı aşağıda milyarlarca insanı göçe zorlar ve susuz bırakır. Aynı şey bu defa Rusya'nın doğusu için geçerli. Bu defa o da Moğolistan'dan alıyor. Yani bütün ırmaklar, nehirler hepsi oradan alıyor. Onların üzerine yapılacak bir nükleer darbe de kuzey bölge, yani Rusya'nın doğusunu tamamen göçe zorlayacak hale getirebilir.
Sayın Pamukoğlu, az önce biraz değindiniz ama onu biraz daha açmak istiyorum kitabınızdan bir alıntı alarak. Gelecekteki savaşlarda ittifak ve koalisyon ihtiyacı geçmiş çağlara nazaran çok daha fazla olacaktır diyorsunuz kitabınızda. Yani 3. Dünya Savaşı'nın 1. Dünya ve 2. Dünya Savaşı'ndan askeri olarak farkı ne olacak ve kapsamları, ittifaklar, bütün bunlar nasıl şekillenecek?
Gene bir tam savaş olacak. Yani topyekun, yani dünya savaşları topyekun oluyor. Yani halkın tamamı katılacak. Yani bütün kaynaklar kullanılacak. İttifak meselesi şu. Birine dahil olmak zorundasınız. Yani bize şu Birinci Dünya Harbi'nde bir sürü detaya gerek yok falan. Bir mecbur kaldık. Yani mecbur kaldık. O neden oldu, niçin oldu, doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? O ayrı. Mecbur, tabii mecbur kaldık.
Üçüncüsünde de mecbur kalacak mıyız?
Veya hiç şey yapmayabilirsiniz. Ancak şu var. Gelir o zaman İkinci Dünya Harbi'nde, yani diyelim Türkiye yani ittifaklardan hiçbirine girmedi. Yani bizim İkinci Dünya Harbi'ndeki politikalar gibi girmedi. İki taraf da çok istedi. Yani girmemizi. Yani bu her zaman İnönü bir bahane çıkartıyordu. Yani işte silah yok, teçhizat yok, onu verin, bunu verin falan filan. Hatta Tahran Konferansı'nda Stalin 44'te ve bu artık bu Türklere söyleyin dedi ya. Churchill dedi ki bir, affedersin laf dinlemiyor ya bu Türkler dedi. Ne söylersek bin dereden su getiriyor falan dedi.
Kahire konferansını bir kere daha söyleyin şunlara dedi. Savaşa girsinler dedi. Churchill hayır yapmıyor. Türkler yapmıyor dedi. Stalin ısrar ettiği için Kahire'de bir kere daha İnönü'ye söylendi. İnönü gene yaparız ama işte şunu verin, bunu verin, şunu verin falan. 40 dereden su getirdi. Sonuçta İkinci Dünya Harbi de bitti. Bunu niye anlattım? Taraflar sizin girmenizi isteyecektir. O andaki şeye bağlı. Yani hükümetin politikasına bağlı. Ve tabii halkın da bir nabzını ölçmek lazım.
Yani Türkiye'nin hangi blokta olduğunu o anki
Yani Türkiye, ben söyleyeyim, blokunun bu kesin şey Amerikan tarafında olacak. Tabii ki.
Amerika bloğunda.
Yani derken öyle hemen akla asker gönder şu bu falan gelmesin. Yani o bir sürü şey yani araç yani bir sürü vasıtayı kullanarak bir takım şey kullanarak imkanlar yaratarak savaşa katkı sağlayabilirsiniz. Bu kesinlikle Türkiye şeydir. Yani Batı blokunun yanında olacaktır.
Kitabınızda da anlatıyorsunuz. Yani teknolojinin önemi yadsınamaz. Peki yani teknoloji nasıl kullanılacak? Şimdi burada günümüzde bile kullanılıyor ama
Teknoloji yani şöyle teknoloji herhangi bir şey değil. Ama teknolojiyle işte savaşı şöyle yapacağız. Savaş stratejisi değil. Bunlar hepsi uydurma şeyler. Hayalperest insanlar falan. Teknolojiyle savaş olmuyor. Yani size muharebede önünüze teknolojik olarak bir dakikada 30-40 tane bilgi geliyor. Hangisi? Hangisi hangisinden kıymetli? Savaşı teknoloji değil. İnsan ve onun ruhu yapar. Ve her zaman söylerim. Savaşa silahlardan önce insan ruhunu götüreceksiniz. Teknoloji kıymetsiz anlamında söylemiyorum. Ama efendim işte uzaktan atılan füzeler ondan bu yok. Bir <clears throat> araziye, toprağa gidip bizzat çiğnemediğiniz sürece siz orada ne egemen olabilirsiniz ne hakim olabilirsiniz. Havadan atılan bombalarla vesaire falan olsaydı Vietnam'da olurdu. Amerika Vietnam'ın Kuzey Vietnam'a metrekareye 256 kilogram bomba attı. Metrekareye 256 kilogram. Sonuç. Ne oldu sonuç? Nasıl kaçacağını bilemedi. Ondan önce de aynısı şey. Fransızlar oldu. Gökyüzü kaldırdığın an Vietcong, Viet Minh gözünü kaldırdığın an gökyüzünü göremiyorlardı. Çelik kanat. Sonuç. Sen o gökyüzünden bir şeyler yaparsan ben sana söyleyeyim. Düşman da yaratıcılığını kullanır, başka şeyler yapar. Teknoloji evet.
Ama savaşın sonunu tayin eden sebep, yani faktör değil.
Yani cepheye ayak basmadan teknoloji de mümkün değil diyorsun.
Hayır, mümkün yok, mümkün değil. Böyle bir şey. Tek, yani gidip de uçakla vur, vur. Ne oluyor? Vur. Gideceksin. Bulacaksın. Hele bu tip böyle gayri nizami, yani asimetrik savaşta bilmem ne, onu şey gibi düşüneceksin. Toprak piresi gibi. Ne yapacaksın sen toprak piresine devam bomba atıyorsun. Toprak piresinden bahsediyorum. Bu savaşın karakteri budur. Oraya gidecek, onu bulacaksınız. Ama bunun taktikleri var, teknikleri var, var oğlu var. Bunları da bileceksiniz. Öğrenmiş olacaksınız. Yani şöyle, nasıl söyleyeyim? Tüm tarihi okumuş olacaksınız, öyle söyleyeyim. Tüm tarih, yani tüm zamanların tarihini okuyacaksınız. Okuyacaksınız. İşte verdiğim İngiltere örneği, verdiğim Osmanlı örneği, örnekleri gibi. Başka türlü olmaz. Orada onu, burada bu, orada o, orada o. Tek vuruş. Aynı anda.
Aynı anda.
Aynı anda vuracaksın. Aynen. Bu. Tunceli'de bir parça, Şırnak'ta bir parça, Lice'de bir parça, Şemdinli'de bir parça, Aşkale'de bir parça, Dargeçit'te bir parça, Çukurca'da bir parça. Aynı anda hepsine. Böyle bir örgüt olacak. Bir şey daha var. Bilerek şey yapıyorum, tekrar ediyorum. Stratejik istihbarat direktörlüğü. Tek, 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 tek. Bu şu demek, bu polis, jandarma bunlar yapsınlar. Hepiniz bilgiyi oraya göndereceksiniz. Bilgi yetmez. Orada öyle insanlar olacak ki sezgi ve öngörü gücü. En zeki insanları oraya getireceksiniz. Onlardan alınan şey direkt o seçkin kuvvete gidecek. Bu kadar. Ortada böyle bir sürü insan olmayacak. Amerika'ya da yalvardılar bazı generaller. Yani bu dediklerim olmadığı için yalvardılar. Dinlemedi siyasetçiler. Dinlemedi ya. Ve sonunda şu.
Birçok yerden değişik açıklamalar.
Pes etti, pes etti, pes etti. Çekiliyoruz dedi. Dayanamadı. Evet.
Sayın Pamukoğlu, az önce yani programımızın başında nükleer güce sahip olan ülkeleri saydık. Şimdi yani nükleer silahlar 3. Dünya Savaşı'nda kullanılacak mı? Bir, Türkiye'nin nükleer silaha sahip olmalı mı olmamalı mı?
Şimdi bu dünyada büyük olduğunu iddia eden ve dünya egemenliği ve dünya kaynakları peşinde koşan bütün ülkeler ki bu üç büyük ülke, üçü de dünyada en çok nükleer silaha sahip olan ülkelerdir. Nükleer silaha sahip olmadan dünya egemenliği üzerine koşamazsın. Neden? Nükleer silah denge sağlar. Sen de yoksa zayıfsın.
Sen bu yarışa giremezsin. Bak o 8 devlet var. <laughs>
Türkiye o zaman şu anda o yarışta değil.
Sen o yarışa giremezsin. Senin oraya girmen lazım. Silah, o silah olmadan sen ne? Yani sen şeysin. Elbisesi olmayan çıplak insan gibi yani.
O yüzden olmalı.
Evet, tabii. O dengedir.
Türkiye'nin nükleer gücü olmalı.
Yani şöyle, herkes aynı hedefe gidiyor. Yani dünya egemenliği, dünya kaynaklarını. Sen kimsin derler. Geç arkaya derler. Sen bu yolu yürüyemezsin. Çünkü şöyle, iki tarafta da var. İki tarafta. Zaten dünyada barış marış diye bir şey yok biliyorsun. Yani öyle bir şey yok. Barış şey, bir fantastik bir söz. Çünkü neden? Siz dünyada barışa hiç yatırım yapan hükümet gördünüz mü? Öyle bir şey var mı? Öyle bir derdi var mı kimse? Bütçe falan ayırıyor mu? Ama savaş öyle mi? Savaşın hükümeti var, fabrikaları var, generalleri var, ordusu var, tüccarları var, aracıları var, komisyoncuları var.
Savaş endüstrisi diye bir şey var.
Donanmaları var, var oğlu var. Peki barışın nesi var? Barışta öyle bir şey yok ki. Dünya tarihini bilen bilir. 5000 yıl yazılı tarih var. 232 yıl falan. Böyle barış içinde. Barış şöyle sağlanır. Güçle sağlanır. Yani size dikte eder birisi. Şiddetle, barışla, güçle dikte etti. Siz kıpırdayamazsınız, ona barış deniyor. Bir de şu var. İki tane, ikisi de güçlüdür. Birbirleriyle dövüşmeye cesaret edemedikleri için de bir bekleme döneminiz vardır. Ona da barış denir. Başka barış yok. Dünya tarihinde başka bir barış yok. İkisi de güçle, bastırmayla gerçekleşir. Başka barış yoktur. Gelelim nükleer silah.
Yani kullanılacak mı peki? Biri derse ki böyle bastır bastır, biri diyelim ki nükleer silah kullandı.
Yani nükleer silah deyince hep aklınıza Nagasaki, Hiroşima gelmesin. Küçük çapta olanlar da vardır. Yani taktik alanda kullanılacak küçük. Anlatabildim mi? Yani küçük alanlarda.
Ama fosfor bombalarından falan bahsetmiyorsunuz herhalde.
Sınır. Şimdi şöyle, yani bir de mesela biyolojik silahlar veya kimya silahları, bunu karşılıklı anlaşma yapalım, şey yapalım. Nedir? İmha edelim. Hiç yanaşmıyorlar. Şimdi o hani kitaptaki şey şu. Silahlanma gizli düşmanlıktır. Bir küçük sebep arar. Bunu yapıyorlar işte. Şimdi mesela dünyada ülkelerin, bu büyüklerin yıllık bütçelerinden silahlanmaya ayrılan para 1 milyar 730, 1 trilyon 738 milyar dolar. Her yılda artıyor bu. Kimin için? Nereye kadar? Bir de silahlı gücünüz artınca sıradan bir politik mesele bile Savaş sebebi olur. Yani bir balıkçı teknesinin batırılması bile sebeptir. Yani şu, işte Avusturya, Macaristan veliahtının Sırplı öğrenci tarafından Saraybosna'da vurulması sebep artık. Onlar şu, artık bahane arıyoruz. Bir şey daha var. Öyle bir an gelir, bahaneyi sen yaratırsın.
Peki Türkiye bu süreçte silah olarak dışa bağımlı olarak devam edecek mi? Çünkü milli silahlar kullanılmaya başlandı.
Yani ulusal imkanlarınız, gücünüzle, yani kara ordularınızı, hava ordularınızı, deniz ordularınızı güçlendireceksiniz yani bunu bakın, yani bütçenize bakın, imkanlarınıza bakın, teknolojik şeylerine bakın, yeteneklerinize bakın.
Onu da güçlendirmek lazım. Mesela S-400'ler çok konuşuldu. Evet, S-400 alıyoruz Rusya'dan, F-35'leri alamadığımız için, başka şeyleri yapamadığımız için.
Şimdi bu sıkıntı yaratacak şeyler bunlar. Bir karar vermek gerekir. Başka türlü olmaz. Aksi halde şöyle, yani Moskova bir şey diyor, Washington bir şey diyor. İşte F-35 meselesi orada, S-400 meselesi. Hayatta birey olarak ve devlet olarak arada kalmak kadar kötü bir şey yoktur. İnsan birey olarak da, yani günlük yaşamda bile bir karar ver. Karar insanı rahatlatır. Yanlış bile olsa insanı huzurlu kırar. İnsanı mutlu eder. Karar vermemek demek kafanızda paslı çiviyi tutmaya devam etmeniz demektir.